Merhaba Sanalikacılar, ben Rexiun. Sanalika üzerinde çeşitli meslekler bulunuyor. Bu mesleklerden bir tanesi de benim de aday olduğum süvari mesleği. Öncelikle süvari nedir? Sanalika kurallarını ihlal eden, olay çıkartıp küfür ve argolu bir dil kullanan, sanalika kullanıcılarını rahatsız edici hareketlerde bulunan, kısaca Sanalika'nın huzurunu bozan davranışlarda bulunan kullanıcıları uyararak gerekli cezai işlemleri uygulayan kişilere sanalika süvarisi denir. Peki nasıl sanalika süvarisi olabilirim? Kullanıcı adınız özel karakterler içermemeli ve uygun olmalıdır. Platform üzerinde 4 ay ve üzerinde kayıt süreniz bulunmalıdır. Hesabınızda ban cezası bulunuyorsa adaylık için son cezanızın üzerinden 6 ay geçmiş olmalı ve konuşma geçmişinizin sorunsuz olması gerekmektedir. Oyun içerisinde uygunsuz davranışlar sergileyen kullanıcıları raporlamalı, gerekirse caddeye sanalika süvarisi çağırmalısınız. Sosyal medya hesaplarınızı aktif tutmalı ve kitleyle olan iletişiminizi düzenli sağlamalısınız. Arkadaş listenizde 2 kişi sanalika süvarisi olacak şekilde toplamda 10 arkadaşınız bulunmalı. Başvuru koşullarını yerine getiriyorsanız Cadde 5 üzerinde bulunan Sanalika Belediye Başkanlığı binasından Süvari Alp'e giderek başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Başta kendim de olmak üzere bütün adaylara bol şans ve başarılar dilerim.